Ama farklı hissettiriyor mu? Kesinlikle hissettiriyor. Çünkü şunu biliyorsunuz, bir şeyler zorunlu. Benim için en zorlu alanlardan biri bu oldu. Bulunduğum bölgede gençlerin çok sıklıkla kullandığı bir madde nargile, çok fazla içiyorlar. E, çay kültürü kesinlikle çok güzel çayları var ki ben kokulu çay hastası bir insanım. Herkese selamlar arkadaşlar. Göçmen Okur kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum uzun bir ara oldu. Aslında bir aylık bir ara oldu. Ama başlıktan da anlayacağınız üzere aslında video çekemememin sebebi burada olmayışımdı. İran'daydım. Ee, sohbet ederek size orayı gördüklerimi, yaşadıklarımı, o on beş günlük süreçte nasıl ve neler yapılabildiğini dışarıdan gözlemleyen biri olarak paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım E, videoyu seversiniz ve keyif alırsınız. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar sizden küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Eğer henüz abone değilseniz lütfen aşağıdan kanala abone olmayı unutmayınız. Ve bildirimleri açarsanız aslında bundan sonra da paylaşacağım bütün videoları hemen kaçırmadan siz de izlemiş olursunuz arkadaşlar. Bir de eğer dilerseniz e, aslında tam bir dost <laughs> meclisi kurduğumuz Göçmen Okur Instagram hesabıma da hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve bu minik hatırlatmadan sonra da dilerseniz artık videomuza başlayalım. Dışarıdan ön yargıların çok yüksek olduğu bir ülke İran. Ama en azından bu videoyla beraber e, böyle o ön yargıların biraz kırılacağına ya da en azından hiç bilmeyenler için e, İran'ı da tanımış olacağına inanıyorum ben arkadaşlar. Siz buradan İran'a gitmek istediniz. Nasıl gideceksiniz? Aslında birkaç yolu var. Hem karayoluyla hem hava yoluyla gidebilirsiniz. Buradan İstanbul'dan e, İran'daki gidebileceğiniz herhangi bir şehre nereye gidecekseniz artık oraya en yakın ya da kendisine gidecekseniz havaalanından direkt uçuşta geçebiliyorsunuz. Aktarmalı uçuşlarla geçebiliyorsunuz. Bir diğer yolu da Van'dan ya da Yüksekova'dan gümrük kapılarından geçiş yapabiliyorsunuz. Benim kendi adıma en azından Van'da ailem, tanıdıklarım, bir yaşamım orada olduğu için, bildiğim insanlar olduğu için ben oradan gitmek istedim. Çünkü en azından oradaki insanları da görmek istedim. Ve Bursa'dan İstanbul'a geçtim, İstanbul'dan Van'a uçakla geçtim ve Van'dan e, gümrük kapısından geçiş yaptım İran'a arkadaşlar. Orada da en azından hani gittiğimde nasıl giderim diye düşünüyorsanız Salmas ili e, gümrük kapısına çok yakın olduğu için oradan taksiyle veya otobüsle de geçiş yapabilirsiniz. Aynı şekilde Yüksekova'dan da Urmiye'ye yakın olduğu için oradan da geçiş yapabilirsiniz. Ama örnek veriyorum Tahran'a gidecekseniz gümrük kapısını kullanmanız birazcık e, uzak kalacaktır. Çünkü birbirine mesafeli yerler. O taraflara gidecekseniz uçak kullanmanız daha yakın. Şimdi gelelim İran'a. Aslında İran'ın yaşamı ve benim gittiğim yer bakımından bize çok e, yakındı arkadaşlar. Çünkü benim gittiğim bölge aslında Azerbaycan bölgesi olarak da tanınan bir yer. Yani hem Azerilerin hem Kürtlerin çoğunlukla yaşadığı bir yer. Farslar da var evet elbette ki ama çoğunluğu bu iki etnik kimlik oluşturuyor. E, o yüzden de çok yabancılık çekmiyorsunuz. En azından o iki etnik grubun orada olmasından dolayı ve Mesela gümrük kapısında bile çoğunlukla Azeriler çalışıyor ve gittiğinizde orada gittiğiniz kafelerde, restoranlarda ya, ya da devlet dairelerinde bile çoğunluğu Azeriler ve Kürtler oluşturuyor. Yani Farsça dilini o bölgeye gidecekseniz çok fazla bilmenize gerek yok. Ee, Türkçe'de konuşarak aslında gittiğinizde oradaki birçok insanla sohbet edebiliyorsunuz. Tabii şimdi bir kadın olarak gittiğimde benim için ilk farklı durum tabii ki hepimizde de yaşanacaktır. En azından hani açık olan kadınlar için söyleyeyim. Gider gitmez hemen bir şal örtmeniz gerekiyor arkadaşlar ve örnek veriyorum bir gömleğinizle veya pantolonunuzla rahatça gidemiyorsunuz. Bir tunik ya da işte kış mevsiminde olduğum için ben palto tercih ettim. Diz üstüne kadar herhangi bir örten bir giysi giymeniz gerekiyor. Dediğim gibi bu tunik de olabilir, bir palto da olabilir. Ama tamamen çarşafa girmek zorunda falan değilsiniz arkadaşlar. Ya bu ön yargı var biliyorum. Ama orada insanlar tercihen, yani bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Siz zaten gündelik hayatınızda da çarşaf giyiyorsunuz, orada da giyebilirsiniz. Ama normalde oraya gittiğinizde size kimse hadi al bu çarşafı giy demiyor. Zaten örtü de aslında türban olarak bizim bildiğimiz bir örtünme modeli değil. Şu kısmı örten, yani şu arka kısmı örtecek kadar bir örtüyle gitseniz yeterli. Hatta şapka bile takabilirsiniz. Şapkayla bile gidebilirsiniz. Yani öyle tamamen bir örtüye ihtiyacınız yok. Ama farklı hissettiriyor mu? Kesinlikle hissettiriyor. Çünkü şunu biliyorsunuz. Bir şeyler zorunlu. İlk gözünüze çarptığında aslında gittiğinizde İran'a mimarisi oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir mimarisi var. Evet, daha büyük şehirlerde e, buradaki gibi tabii ki binalar, yüksek rezidanslar var ama en azından biraz daha böyle benim gittiğim bölgelerde o mimariyi hala görüyor olmak gerçekten beni çok mutlu etti arkadaşlar. Ev yapıları ve herkesin kendine ait bir evi olması, bir bahçesi olması falan, bunlar inanılmaz güzel şeyler. Ya herkesin dediğim aslında büyük çoğunlukta gittiğim bölgelerde herkesin kendine ait bir evi ve bahçesi oluyor. Aslında bir de dışarıdan şöyle görünen bir yer olduğunu biliyorum. Hani hiçbir yer yok, hiçbir alan yok. Gittiğimde orada ne yapabilirim ki gibi düşünceleriniz de olabilir arkadaşlar. Aksine çok güzel tarihi yerleri var. E, turistik alanları var ve benim aslında sizinle paylaşmak istediğim bir yer de vardı. Şems Tebrizi'nin mezarlığı. Benim işte Van'dan giderken aslında yolumun üstünde olan bir yer ama vakit yetmediği için maalesef gidemedim. Yine Ömer Hayyam'ın kabri de orada. Gittiğinizde oralara da ziyarette bulunabilirsiniz. Türkiye'den gitmiş birçok aşçıları da var. Yani bizim mutfağımızda, bizim kültürümüze ait birçok yemek de bulabilirsiniz aslında orada. Her türlü yemek çeşidi var. Dışarıda istediğiniz gibi yemek tüketebiliyorsunuz. Yine bir sürü kafesi, restoranı, her şeyi var arkadaşlar. Yani gittiğinizde sıkılır mıyım diye korkmayın. Gerçekten çok eğleneceğiniz bir ülke, çok seveceğiniz bir ülke. Evet, kadınlar hala Bazı maalesef baskılara maruz kalıyorlar ama hem diğer şeriatla yönetilen ülkelere göre hem de kendi ilk o işte şeriatın aslında İran'a geldiği dönemlere göre çok daha özgürler bugün. Dediğim gibi hem eğitim olarak zaten bu hep böyleydi İran'da ama giyim kuşam olarak da artık biraz daha özgürler ve ben e, diliyorum ki en kısa zamanda çok daha özgür günler görürler. Şimdi benim gittiğim gün işte Perşembe, ertesi gün hemen Cuma'ydı ve bildiğiniz gibi aslında İslam ülkelerinde Cuma günleri resmi tatil. Benim için en zorlu alanlardan biri bu oldu arkadaşlar İran'da bulunduğum süreçte. Çünkü yani alışkanlık belki de, hani bizde zaten biliyorsunuzdur pazar günleri de aslında sadece devlet daireleri kapalıdır. Yani öyle herhangi bir yerin kapalı olduğu bir gün yok. Pazar günü de dahil. Cuma günü dışarı çıktığınızda her yer kapalı arkadaşlar. Yani tabii birkaç tane işte açık market, bakkal bulabiliyorsunuz ama genel olarak herkes cuma günü tatil. Bu çalışma sistemiyle ilgili aslında bir bilgi daha vermek istiyorum size. Öğlen herkes evine gidiyor yemek yemeye, bir iki saat uyuyor ve saat üçe dörde kadar bazen birçok yer kapalı oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, kuru temizleme bulamıyorsunuz hafta içi. Eğer sabah saatlerinde veya işte saat üçten sonra falan gitmezseniz açık kuru temizleme bulamıyorsunuz veya açık bir mağaza bulamıyorsunuz. Herkes gidiyor ve öğle yemeğini yiyor. Tabii restoranlar, yani hizmet sektörü biraz daha esnek bu konuda. Her yerde bu böyle zaten, bunu biliyoruz ama o da şöyle, mesela buradaki gibi herkes öğlen dışarıdan yemek yemiyor. Zaten evli olan kesim kesinlikle evine gidiyor yemek yemeye ama gençler biraz daha böyle işte o öğle saatlerinde evet dışarıda bir şeyler tüketebiliyorlar. Ama genel olarak herkes zaten o öğle tatilini kullanıyor ve cuma günleri de dediğim gibi oranın resmi tatili. Orada o günlerde de çok acil yerler dışında pek açık bir yer bulamıyorsunuz. Bence dediğim gibi çalışan insanlar için çok güzel bir şey ama şöyle düşünün, hafta içi herhangi bir gün kalkıyorsunuz. Mesela çarşamba günü bankaya gitmeniz gerekiyor. Saat on bire kadar gittiniz gittiniz gidemezseniz artık banka yok, yani saat üçe kadar belki dörde kadar banka işinizi halledemiyorsunuz. Bu hani alışkanlık haline geldikten sonra aslında bence çok güzel bir kültür. Ee, mesela bizim çalışan insanlarımız gibi on iki, on üç, on dört saat en azından çalışma sisteminin olmaması bence çok güzel bir avantaj ve bunu da bence çok güzel kullanıyorlar. Asla da istismar edilen bir durum değil orada. Mesela cuma günleri işte tatil günlerinde ne yapıyorlar diye soracak olursanız aslında o da yine bize göre çok daha avantajlı. Çünkü biliyorsunuzdur bizde tatil günlerinde şöyle bir sistem vardır. Erkek veya kadın hiç fark etmez. Yapılamamış, hafta içi çalıştığı için yapılamamış işleri yapmakla işte ona koştur buna koştur aslında çok da tatil gibi geçmez bizde. Orada öyle değil işte. Çünkü hafta içi zaten öğle saatlerinde günün yarısından fazlası onların olduğu için bütün işlerini halledebiliyorlar. En azından evde mi işleri var halledebiliyorlar. Çocuklarıyla mı ilgili işleri var halledebiliyorlar.
Onun için de hafta sonu cuma günleri herkes kendine vakit ayırabiliyor ve gerçekten çok güzel piknikler yapıyor. Çok güzel bir piknik kültürü var orada. Ee, veya işte dışarıda yemeğe gidiyorlar. O günü tamamen kendilerine ayırabiliyorlar. Şimdi yine aslında İran'da en hoşuma giden şey açıkçası sıcaklık arkadaşlar. Yani evlerin içi gerçekten sıcacık. Şimdi biz biliyorsunuz hani en çok Türkiye'de hani ne kadar çok yakarsanız yakın kombinizi, ne kadar çok açarsanız açın, evlerin içinde hep bir serinlik olur, hep bir soğukluk olur. Orada o sistem yok arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, mutlaka videoya fotoğrafını da ekleyeceğim. Orada doğal gaz sobaları var. Ya petekler de var ama her evde mutlaka bir doğal gaz sobası da var. Eğer hani peteklerin haricinde. Ve o doğal gaz sobasını böyle sonuna kadar açtıklarında bile bizim yaklaşık aylık yetmiş seksen liramıza tekabül edebilen bir fatura ödeme sistemleri var. Evlerin içi inanılmaz sıcak arkadaşlar. Kimse evde üşümüyor. Hatta aksine gerçekten sıcaklık rahatsız edici bir seviyeye kadar çıkıyor. Fakir bir ülke olduğuna inanılan İran'da aslında çok daha kaynakların bol olmasından dolayı insanların birçok konuda daha rahat olması güzel bir şey. Ki aynı şekilde yakıtta da, araç yakıtlarında da birçok noktada bu var. Yani mesela büyük bir kitle bulunduğum bölgede taksicilik yapıyor ve şey değil, hani burada bizim sarı taksilerimiz gibi değil. Eğer bir aracınız varsa herhangi bir e, işleme tabi tutmadan kalkıp korsan taksicilik gibi düşünün ama yani kimse size bir şey demiyor. Ama bunun dışında tabii e, hayatın pahalı olduğu bir yer arkadaşlar. Yani bizim e, yüz liramız oranın üç yüz para birimine tekabül ediyordu geçen seneye göre ama ben gittiğim dönemde bir seksene tekabül ediyordu. Yani siz bin lirayla gidip orada evet biraz daha işte yüksek bir miktar harcayabiliyorsunuz ama gerçekten birçok şey çok pahalı orada. Ee, yani en azından gelir kaynaklarına göre. Çünkü kazandığınızla harcadığınız kesinlikle oradaki yaşayan insanlar için birbirini dengelemiyor, karşılamıyor. Bu da tabii ki birçok şeyde e, kısıtlamalara gitmelerine sebep oluyor. Ama bunun en büyük etkilerinden birinin de ambargolar olduğunu da söylemek istiyorum. Tabii ambargoların da aslında İran'a kattığı çok önemli şeyler var. Mesela birçok şeylerini kendilerini üretiyorlar arkadaşlar. Araçları var, kendi araçları var. Teknolojik ürünler de dahil birçok şeylerini üretmişler. Ve bence bu da ambargodan kaynaklanan aslında olumlu bir etki de diyebiliriz. Çünkü yani dışarıdan bir şey gelmeyecekse kendin üretiyorsun. Ee, gerçek anlamda bir istismara maruz kaldığını düşünüyorum ben halkın. Çünkü kaynakları bu kadar yüksek olan bir ülkenin çok daha zengin olmasını beklerdik. Evet aslında zengin ama bu çok fazla halka yansımayan bir durum. Ve insanlar orada hani şey değil, böyle kör bir at bakışıyla gitmiyorlar. Çok daha donanımlı ve eğitimli insanların oluşu bence oradaki insanların gerçekten kısa bir süre içinde çok daha güzel yerlere geleceğine inanıyorum ben. Birçoğunuz biliyorsunuzdur belki ama İran bizim kullandığımız takvimler dışında başka bir takvim kullanıyor. Aslında güneşi e, baz alarak kullanılan bir takvim, Celali takvimi. Şimdi Celali takvimine göre şu anda onlar bin dört yüz yılına girdiler. yirmi bir Mart onların yeni yılı, baharın gelişiyle beraber yeni yıla giriyorlar yirmi bir Mart'ta ve benim orada olduğum hafta da aslında artık yavaş yavaş kutlamaların başladığı haftaydı. Şimdi bu kutlamalar aslında Instagram'da görmüşseniz eğer paylaşmıştım. Mesela onlarda Çarşamba Suri denilen bir gün var. İşte yılın son çarşambası, yani işte yeni yıla girmeden önceki son çarşamba. Bütün evlerin önünde arkadaşlar ateşler yakılıyor, havai fişekler atılıyor, maytaplar yakılıyor. O kadar renkli bir gece yaşıyorlar ki aslında böyle bayağı geç saatlere kadar kutlamalar yapıyorlar. Ve bu da aslında gerçekten çok eğlenceli geçirmenize sebep oluyor. Ve şöyle de bir şey söyleyeyim arkadaşlar, aslında İran'da gerçekten çok fazla e, kutlama yapılan gün olabiliyor. Yani bir sürü kutladıkları gün oluyor ve gerçekten renkli bir kültüre sebep oluyor bu da. Dediğim gibi ben aslında bu söylediklerimin çoğunu bulunduğum bölgeden örnek vererek anlatıyorum size ama İran'ın çoğunda da bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Tabii Fars kültürü Azerilerin ve Kürtlerin bulunduğu kültüre göre tabii ki biraz daha farklı. Ama aynı coğrafyada, aynı ülkenin içinde bulunan halk gerçekten renkli bir halk, renkli bir millet, renkli bir ülke. Bu anlamda gerçekten gittiğinizde, hani gittiğiniz anda herhangi bir kutlamaya denk gelebilirsiniz o gün, hiç belli olmuyor. Tabii yeni yılın gelişi aynı zamanda aslında tatil günlerine de denk geliyor onların. Bir tatil dönemi, yarı yıl tatili gibi düşünebilirsiniz. Bir tatil günleri oluyor. Çok fazla Türkiye'de aslında tatile geliyorlar onlar kendilerinin o tatil döneminde ve tatillerini de burada geçiriyorlar. Umarım bir gün yolunuz düşer. Çünkü farklı kültürleri tanımak, farklı bir yerde bulunmak gerçekten güzel. En azından e, vizesiz gidilmesinden dolayı, çok yakın bir yerde gidişin çok kolay olmasından dolayı bir kere bile olsa umarım yolunuz düşer ve gidersiniz. Gerçekten dünyayı görmek, gezmek, farklı kültürlerle tanışmak inanılmaz keyif veriyor. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Ara sıra böyle bir yerlere gittiğimde sizinle bu tarz videolar, kitaplar dışında konular paylaşmayı çok isterim bundan sonrası için. Merak ettiğiniz bir şey, sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka cevaplayacağım aşağıdan. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.